Merhaba, ben Edip. Bu uyarıyı CHP ve HDP milletvekillerine yapıyorum. Lütfen paylaşınız, onlar da işitsin. Twitter'da paylaşıyorsanız onların adreslerini ekleyerek paylaşınız ki görsünler. Kendi kendinizi kandırmayınız. Şu anda Türkiye'de faşist bir çete var. Sadece faşist değil, paranoyak. Tekrar ediyorum, paranoyak. Paranoyak kelimesinin anlamını bilmeyeniniz varsa sözlüğe baksın. Paranoyak şudur. Beşikteki kardeşi büyüyüp ileride muhtemelen belki tahtıma rakip olur diye beşikteyken kardeşini öldürme tavrıdır. Ruh halidir, ruhsuzluk hali. Kesinlikle Türkiye'de böyle bir çete var şu anda ve iktidarı elinde tutmak için hem de muhalefete hiçbir kımıldama imkanı vermemek için elinden geleni yapıyor. Kurumları tek tek yutup tek tipleştiriyor. Şimdi şu anda belki bir ihtimal var. En azından dünya kamuoyunu uyandırmak açısından, kendi halkını uyandırmak açısından. Son tiyatrosu meclis. Mecliste siz konuşuyorsunuz kendi kendinize. Bir, sizi adam yerine koyup muhatap almıyor. Arkanızda konuşuyor ama o kadar korkak ki sizi muhatap alıp yüz yüze sizinle tartışamıyor. Kaç yıldır? Böyle uyduruk demokrasi olur mu? Niye kendi kendinizi kandırıyorsunuz, halkı kandırıyorsunuz? Türkiye Büyük Millet Meclisi şu anda bu faşizmin son tiyatrosudur. Bu tiyatroda, bu sahnede rol almayınız. Çünkü yakında bu da bitecek. Ama o zaman hiçbir protesto imkanınız da olmayacak. En azından istifa edin. Türkiye'deki halk, dünya bilsin ki resmen faşizm var. Haşlanmış kurbağaya dönmeyin. Haşlanmış kurbağa nasıldır? Bu örneği bilirsiniz ama bilmeyenler olabilir. Kurbağayı suya atarsın, bir anekdottur, belki de bir hikayedir ama çok iyi anlatıyor. İnsanların, biz insanların bir zaafı. Bir bakıma da avantaj oluyor adaptasyon açısından ama bir bakıma da müthiş bir zaaf olabiliyor. Ölümcül bir zaaf. Suya atarsın kurbağayı, sıcak suya, refleksi vardır. O sıcak sudan atlar, kurtarabilir canını. Ancak eğer suya atarsan bir su, Ilık bir su altından ateşle ısıtıyorsun. Su ısınıyor ısınıyor ve kurbağa ısı yavaş yavaş değiştiği için fark edemiyor. Refleksle kendini kurtarmıyor ve haşlanarak ölüyor. Siz de şu anda o durumdasınız. Düşünün ki bu faşist çete barış kelimesini bir ara barış kahramanı rolü oynuyordu değil mi? Şimdi o rol değişti. Her role her kılığa girer. Nitekim bir konuşmasında diyor ki Türkiye para getirmeyi isterse şey olur, Yahudi de olur, şu da olur, bu da olur. Herkesle dost olur. Dün İsrail'in baş düşmanıydı, şimdi İsrail'in dostu oldu. Bop diyordu, mop diyordu, şimdi başka bir şey diyor. Fethullah'ı göklere çıkarıyordu, sonra yerin dibine soktu. Her şeyi yapar iktidar için bu. Çünkü felsefesi iktidar için kardeşlerini öldüren, katleden Osmanlı firavunları. Ömer'in yamalı elbisesinden falan bahsetti. Karnına taş bağlayan peygamber ama dünyanın en büyük sarayını yapma yarışına girdi. Onunla itibar kazanma. Kendisini, akrabalarını, yalakalarını zengin etti. Hala mı uyanmadınız? Bu öylesine korkak ki titrek sesli bir kadının barış kelimesinden, barış olsun çocuklar ölmesin sesinden bile paniğe kapılıyor. Öğretmen değilmiş. Yahu ne fark eder? Bu kadın öğretmenlik hakkında mı konuştu? Eğitim sistemi hakkında mı konuştu diyesin ki? Mantıkta buna alakasız mantık safsatası denir. Red herring deniyor. Bilmiyorum bunun Türkçesini, ben mantık profesörüyüm, felsefe profesörüyüm. Bu ama bu apaçık mantık safsatası. Ki kadın öğretmenmiş de o da yalanmış. Ama Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen demiş. Ya kadın ismini de vermezsin. Türkiye'de bu kadına karşı şeydi, bu kadın kimliğini de gizlemek aslında gizlemeliydi. İsmini de gizlemeliydi. Düşün ki bir kadının, titrek sesli bir kadının barış sesinden bile paniğe kapılan faşist bir çete var. Zalimdir bunlar. Suriye'ye 4 kişi gönderip, 4 polis gönderip, 4 asker gönderip, Türkiye'ye 8 füze atıp, Türk vatandaşlarını, Müslümanları, Sünnileri, Şiileri, kimse Türkiye'de onları katledip Suriye'ye savaş açma planını düşünecek kadar zalim ve iki yüzlü bir iktidar var karşınızda. Onun için mecliste kalarak bunları şey etmeyin. Bir çeşit Bağışlayın yani 30 27 yıldır Amerika'da yaşıyorum. Evde İngilizce konuşuyorum. İngilizce ders veriyorum. İngilizce kitap okuyorum. Onun için bazı kelimeleri unutabilirim. Aksanım biraz bozuk olabilir. Bağışlayın. Onu legitimacy deniyor İngilizce'de artık şeyde. Yani onu haklı çıkarmayın. Yani Türkiye'de sanki demokrasi varmış gibi bu oyuna alet olmayın. İstifa edin, cesur olun. Sine-i millete dönün. Barış için korkmayın barış. Faşistlerin propagandası şudur. Ya bendensin ya düşmansın. Ya bizi desteklersin ya teröristsin. Bu ikilem. Either or, siyah beyaz. Ben veyahut da düşmansın. Bu şeye kapılmayın, korkmayın. Çünkü onlar korkaktırlar. Ama siz korktuğunuzu görünce cesaretlenirler. Ben örneğin PKK'yı hiçbir vakit desteklemediğim halde hiçbir vakit böyle bir ifademi bir yerde bulamazsın. Hatta lanetlemişim de bir cinayetlerini işittiğim vakit. Mesela Türkiye PKK terörünü 4 ayda bitirebilir. Ama bu alçaklar beni PKK'cı olmakla suçluyor. Çünkü barış istiyorum. Çünkü çocukların ölmemesini istiyorum. Barış yaptık, işte konuşuyorduk falan. Palavra. Bu adam, bu AKP sahtekar. Sadece oyalamaca. İsrail'den öğrendiler bunu. Barış süreciyle oyalarız. İşte iktidarımızı şey ederiz. Bir baktılar ki oy aldılar, sonra o oyu kaybedince tam tersine çevirdiler. Bütün mesele iktidar ve kendi saltanatları. Başka bir şey değil. Her şeyi kullanırlar. İktidarı için eğer barış söylemi gerekiyorsa dünyanın en iyi barış kahramanı olurlar. Ama bir bakıma iktidarları kaybederlerse hırsızlıklarına, zulümlerine, ikiyüzlülüklerine son verilme ihtimalini görürlerse hemen tam tersine dönerler. Büyük gelişmeler oluyor dünyada. Sünnilik ve Şiilik iflas etmiş durumda. Bu Allah'ın günlerinden bir günü yaşıyoruz tarihte. Büyük değişim var kardeşlerim. Ve Kur'an'ın mesajı göreceksiniz. Sonunda inşallah Müslümanları özgürlüğe kavuşturacak. Her şeyden önce özgür, zihinsel özgürlük. Mukallitlikten, müritlikten, sersemitlikten kurtarma olayı. Zaten özgür olduğun vakit, özgür düşündüğün vakit bu sorunların hepsine çözüm bulabileceğiz. Türkiye'de Kürt-Türk sorununun çözümünü en önemli engeli dogmalardır. Milli ve dini dogmalar, palavralardır yani. Yüz yüze konuşup tartışamamaktır.
Bu alçaklar niye kaçıyor tartışmaktan? Niye? Sor. En önemli şey, hepiniz bunu tekrarlayın. Niye yüz yüze tartışmaktan, canlı yayında tartışmaktan kaçıyorsunuz? Neyi gizliyorsunuz? Arkamızda konuşuyorsunuz. Ha, arkada konuşma, cesursunuz. Eğer bir şey yapacaksınız her gün bunu tekrarlayacaksınız. Neyse, tekrar ediyorum. CHP ve MHP, MHP diyorum. MHP zaten Yeniçeri Ocağı. <laughs> Danışıklı dönüş. CHP ve HDP milletvekilleri ve eğer AKP'nin içerisinde onurlu insan varsa, bu suça katkıda bulunmamak isteyen varsa çıksın. Çünkü yarın kaybedeceksiniz. Bak, iki tane Bush vardı Amerika'da. Baba Bush, bunlar Bush'tular ikisi de. Baba Bush, oğul Bush. Amerikan son ta Roosevelt'ten itibaren başkanlarının en popüler noktalarıyla en az popüler olduğu noktalar bir grafik var. Hangi yılda en çok popüler oldu, yüzde kaç popüler, yüzde. O grafiğe bakarsanız bu ikisi en popüler olan başkan oldular. Birisi %83, diğeri %86. En sonunda %86. Tam şeyden, bu çifte kuleleri, ikiz kulelere saldırıdan sonra en popüler oldu. Diğeri de Körfez Savaşı'nı başlatınca. Biri terör, milleti korkutuyor, popüler oluyor. Diğeri de savaş açıyor, kahraman oluyor. Ama ikisi de en dip, en aşağı noktada da rekor kıldılar. Birisi 24 aldı mesela bu çocuk küçük puşt. 24 ile diğeri de ona yakın bir şeydi. 26 idi sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. En onlara. Demek ki ilk başta böyle savaş, kavga, işte gürültü, kahramanız, öldürüyoruz falan filan, susun diyen şey bir süre bir hayat veriyor, popüler oluyor ama ondan sonra yerin dibine çakılacak. Saddam'ı hatırlayın. Kahramanlıktı, sonunda ne hale geldi? Ben bu adamın öyle bir sona gitmesini istemem. Ancak gidişat Şah'ın, Mübarek'in ve Saddam'ın sonu gibi gözüküyor. Kaybedecektir. Onu iktidara getiren ABD, emperyalist bir ülke yarın fişi çekecektir. Son kullanma tarihi geliyor. Onu ayakta tutan. O zaman her şey tersine çevrilecek. Bugün yalakalık yapanlar kaçacaklar, özür dileyecekler. Ama onları yargılamak lazım. Adil bir mahkemede bu alçakları yargılamak lazım. Bunların bu dönemde kazandığı mülklerine de halk adına el koymak lazım. Selam ve sevgiler.